Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde dörtgenlerde köşegen kavramını anlatacağız. Neye köşegen diyoruz? Önce ona e, şey şekil üzerinde gösterelim. Daha sonra çizimlerini yapmaya çalışacağız. Özelliklerini anlatacağız. Şimdi bir e, çizimin köşegen olabilmesi için bir köşeden karşı köşeye olması gerekiyor. Yani komşu olmayan köşeye olması lazım ki köşegen olsun. Geri alalım çünkü tam olmadı. Bakın şurada yani şöyle birleştirdiğimizde bu köşegen. Ama ben buradan bu köşeye çizsem veya bu köşeye, köşeye çizsem komşu köşe olduğu için köşegen olmaz. Aynı şekilde buradan da böyle çizebilirim. O halde dörtgende bir tane köşegen vardır. Bunlar birbirini ortalar ve dik ortalar. Şu açı şöyle doksan derece arkadaşlar. Hepsi burada doksan derece. Kesişimlerin hepsi doksan. Burada yine aynı şekilde köşegenlerde dikdörtgende şu şekilde. Evet. Bunlar da yine birbirine eşit olur. Birbirine eşit. Tamam mıyız? Birbirine eşit buradan. Evet. Şimdi şöyle çizersek burada bunlar da tam birbirini ortalıyor ama bu mesela şöyle birbirine eşit. Bu da kendi arasında eşit. Tamam mı burada? Bu da aynı şekilde. Yine burada da birbirini orta-, ortalıyor. Ama burada da bu kendi arasında eşit. Bu da kendi arasında eşit arkadaşlar. Yani köşegen olabilmesi için bir köşeden karşı köşeye çizilen doğru parçasına o cismin köşegeni, yani o şeklin köşegeni denir. Pardon, o şeklin köşegeni denir. Mesela daha profesyonel çizimde şu şekilde gösterebilirsiniz. Karede birbirini ortalıyor ve tüm köşegen uzunluğu birbirine eşit ve doksan derece dik kesiyor yani. Dikdörtgenler, e, dikdörtgende eşit ama ortalamıyor. Yani dik kesmiyor, pardon. Ortalıyor ama dik kesmiyor. Şeyde e, eşkenar dörtgende, evet, eşkenar dörtgen olduğunu söylemeyi unuttuk. Bunlar ayrı ayrı birbirini dik ortalıyor. Paralel kenarda kendi arasında eşit ve birbirini orta, e, dik ortalamıyor. Tamam. Yani bu kendi arasında eşit, bu da kendi arasında eşit ve dik kesişiyorlar. Burada dik kesişmiyorlar. Evet. Devam ediyorum. Ne diyor şimdi bizi burada? Ee, aşağıdaki kareli zeminde farklı dörtgenlerin köşegenleri verilmiştir. He, bunu oradan çizeceğiz o zaman. Şöyle yapacağız arkadaşlar bunu. Evet. Çünkü bunu köşegen kabul etmesi lazım değil mi? Bu şekilde çizdik. Mesela şu.
Bu şekilde veya bu kare büyük bir ihtimal. Kare yani büyük ihtimalle kare. Bu dikdörtgen. Bu eşkenar dörtgen. Bu da paralel kenar. Eşkenar dörtgen, paralel kenar, kare, dikdörtgen. Tamam. Bu şekilde ortaya çıktı. Tüm, tüm kenar uzunlukları eşit burada. Burada da eşit ve doksan dik kesiyor bunlar. Onu söylemeyi unuttuk ama dik kesiyorlar. Burada da dik kesiyorlar arkadaşlar. Hepsi dik yani. Burada dik, ortalıyorlar ama dik kesmiyorlar. Paralel kenarda köşegenler dik kesişir. Yanlış. Dik kesişmiyor. Eşkenar dörtgende köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Hayır. Değildir. Eşkenar dörtgende değil. Hemen örnek gösterelim. Bakın. Yanlış. Dikdörtgenin köşegenleri birbirini ortalar. Doğru. Karenin köşegenleri arasındaki açı doksan derecedir. Evet, doğru. Tamam. Devam edelim. Köşegenlerinin uzunlukları yedişer santim ve köşegenler arasındaki açı elli olan dikdörtgen aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi köşegenler birbirine eşit. Köşegen uzunlukları birbirine eşit. Bunun paralel kenar olma şansı yok. Eşkenar olma şansı yok. Bu, bunu eledik. Yani paralel kenarda ve eşkenar dörtgende köşegen uzunlukları birbirine eşit değil. Şimdi karenin dikdörtgenleri birbirini dik kesiyor. Arasındaki açı doksan derece. O zaman bu da değil. O zaman dikdörtgen. Tamam. Yani kenar köşegen uzunlukları eşit olduğu için paralel kenar ve eşkenar dörtgen olamaz. Ve doksan derecelik açıyla kesişmediği için de kare olamaz. Köşegenlerin uzunlukları altı santim ve yedi santim olan köşegenler arasındaki açı elli derece olan dörtgen aşağıdakilerden hangisidir? Köşegen uzunlukları farklı olduğu için kare ve dikdörtgen olamaz. Tamam mıyız? Ayrıca köşegenler arasındaki açı doksan derece olmadığı için eşkenar dörtgende olamaz. O zaman paralel kenar. Tamam. Köşegenlerin uzunlukları altı santim ve yedi santim olan. Tamam. Ve arasındaki açı doksan derece. Arasındaki açı doksan derece ise o zaman paralel kenar olamaz. Dikdörtgen olamaz.
Çünkü onlar dik açıyla kesişmiyorlar. Köşegen uzunlukları farklı olduğu için kare olamaz. Eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgenin köşegen uzunlukları farklıdır ve birbirini dik ortalar. Karenin köşegen uzunlukları eşittir, birbirini dik, orta, dik ortalar. Dikdörtgenin köşegen uzunlukları eşittir, birbirini ortalar ama dik ortalamaz. Paralel kenarda köşegen uzunlukları farklıdır. Evet. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar açılarla ilgili problemleri çözüyor olacağız. O derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.